Halim geliyorum geliyorum. Çıkartacağım seni.
Ya sen ne biçim adamsın ya? Niye beni buraya kilitledin? Bana bak, Mavi'ye bir şey olduysa abi falan demem.
Oğlum dur bir ya dur. Ben sana iyi haber vermeye geldim ya, müjdemi isterim. Mavi eve dönmüş.
Yalan söylüyorsun.
Lan yemin olsun bak iki gözüm önüme aksın ki doğru diyorum ya. Heriflerin elinden kurtulmuş. Şimdi evdeymişti.
Allah'ıma şükürler olsun.
Abi. Baraka işi tamamdır abi. Yandı, bitti, kül oldu.
İyi.
Artık polis hiçbir şey bulamaz.
Güzel Seyfi.
Abi artık Ali Göreçki teslim olmaya gitmez herhalde. Ne yapak şimdi?
Düşünüyorum Seyfi, düşünüyorum.
Abi neyi düşünüyorsun? Gidip kafasına sıkak.
Ulan oğlum, katil miyiz biz?
Değil mi ilk abi?
Değilik Seyfi, değilik. Tamam, yani bazı karanlık işlerimiz olmuş olabilir ama katil değilik.
E abi sen Muharrem'i unuttun galiba.
Lan oğlum, ben Muharrem'i vurduğumda yaşıyordu. Yani hastanede öldü. Doktorlar beceriksizse benim suçum ne?
Ha, o da doğru. Yalnız abi bu Ali Göreçki'nin kafasına sıkak mı, sıkmayak mı ya?
Sıkmayak Seyfi. Bu çok kestirme olur. Onun için kurtuluş olur. Biz öyle bir şey yapalım ki Ali Göreçki bir kere değil, her gün ölsün.
Tamam abi.
Mavi!
Halim, Halim. Bana bak Allah'ın aşkına sakın bir şey açık edeyim deme, tamam mı? Hele o eline tutuşturdukları kağıttan asla bahsetme gözün yani.
Ya ne yapacağım ya? Ailemizden birine zarara gelene kadar saklanacak mıyım? İşler daha kötüye gitmeden gidip teslim olacağım ben.
Saçmalama oğlum, ne yapacaksın? Her şeyi anlatacak mı? Ali!
Mavi!
Ya arkadaş sen niye durdurak bilmiyorsun ya?
Mavi!
Ali!
Mavi! Canım! Canım. Oh, Allah'ıma şükürler olsun.
Allah'ım sizi hiç ayırmasın inşallah kuzularım. İnşallah.
Amin. Amin.
Amin, amin ya Rabbi.
Ay ben çok duygulandım ya. Kız al benden de o kadar. Ben bayılıyorum mutlu sonlara ya. Ke vallahi ben de.
Bak, senin saçının teline bir zarar gelseydi mahvolurdum. Çünkü her şey benim yüzümden oldu.
Senin ne suçun var ki Ali?
Hakikaten abi. Ne demek şimdi o? Ben de anlamadım.
Ya <laughs> deli işte bu ya. Ya Mavişi böyle burnumuzun dibinden alıp götürdüler ya. Ondan suçluluk duyuyor. Ya boş ver kardeşim, Allah'ını seversen. Karın sağ salim döndü diye önemli olan bu. Siz şimdi bir öpüşün, koklaşın, şöyle bir hasret giderin karı koca.
Cemal, azıcık bir densiz konuşmasan.
Ne kötü bir şey mi dedim anne?
Efendim komiserim.
Allah'ını seversen bak millete bir şey söyleme. Çok önemli bir şey diyeceğim sana ya.
Ali, Mavi tutulduğu yeri bir bir tarif etti. İnşallah polisler gidip şimdi hepsini yakalayacaklar.
İnşallah.
İnşallah.
Tamam komiserim, tamam sağ olun. Mavi, kızım Ayhan komiserim aradı. Adamlar senin tuttukları barakayı yakmışlar.
Ne? Çakallara bak!
Yani polis hiç iz bulamamış.
Vay.
Tabii yakacaklar. Ya ne yapacaklar da Allah'ını seversen. Salak değil ya ya bu herifler. Yani arkalarında iz bırakmak istemeyecekler. Neyse ya. Mavi sağ salim kurtuldu ya. Önemli olan o. Gerisini artık polis halleder. Şş, değil mi Halim?
O zaman tehlike devam ediyor.
Neden canım?
Ya Safocuğum, şimdi bu adamların planları bozuldu ya. İyice gözleri dönecek. Kim bilir ailemiz için nasıl hain pusular kuracaklar.
İlyas, insanları korkutmasana.
Kız bana bak. İlyas çok doğru konuşuyor şu an ya. Cemal, canım. Ay bunlar aramızdan başka birini daha kaçırmaya kalkmasınlar. Kız Allah'tan benim korumalarım var ha.
Kızım senin korumaların yetmez ki. Parası neyse bastıralım, bir ordu kuralım ya.
Haklısın oğlum. Güvenlik şirketini ara da koruma göndersinler.
Tamam.
Tabii tabii. Gerekirse ben de nöbet tutarım, dünürüm.
Anne.
Annem.
Mavi. Bir daha seni hiçbir zaman yalnız bırakmayacağım. Tamam?
Allah Allah. Bunlar gitgide çoğalıyorlar mıdır nedir?
Kime bakmıştınız?
Kime bakacağım ayol? Burada çalışıyorum ben.
Kusura bakmayın. İçeriyle görüşmeden girmenize izin veremeyiz. Adınız neydi?
Allah'ım ya Rabbim. Kardeşim, burada çalışıyorum ben. Çekil de içeri gireyim.
Anlıyorum ama sormamız gerekiyor güvenlik açısından. İsminiz lütfen?
Servet. Servet dersiniz.
Buyur.
Servet Hanım geldi. Burada çalışıyormuş. İçeri alalım mı?
Ne? Kim? Sevret mi? Yok. Ben Sevret diye birini tanımıyorum. Aa, bu kadını da ömrü hayatımda görmedim. Yalan konuşuyor. Anam, belli ki ne bir hesabı var. Bak bak, zaten çok tehlikeli birine benziyor. Alın alın, alın götürün yavrum. İyicene paket edin haydi.
Hasibe, yalan konuşma. Sabahtan akşama beraber temizlemiyoruz mu bu evi? Ayrıca ben bu kadının kiracısıyım be.
Ee, tabii tabii. Kiracı mıymış şuna bak ya. Yalan konuşma. Yavrum, daha fazla konuşturmayın bunu. Alın dirdes dedim mikrobı ya.
Kardeşim çekil şuradan bak mesaim var. Çekil.
İçeri giremezsiniz hanımefendi.
Bana bak. Cemal Bey'le Refika Hanım beni işe aldı. Çekil gireyim. Ya bıraksana. Dokunup durma. Çekil. Bırak. İmdat. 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 Bırak.
Aman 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 bağırtmayın yaşını daha fazla. Ay, kulağımın zarı patladı vallahi. Şaka yaptım yavrum ben, şaka. Evet. Maalesef burada çalışıyor kendisi. Hadi koyuverin de işlerini aksatmasın. Zira yeterince oyalandık kapılarda. Yürü geç.
Buyurun hanımefendi.
Yazdım bunu bir kenara Hasibe.
Aman yaz aman. Yazmazsan hatırım kalır. Kağıt kalem de vereyim bari. Haydi anam kolay gelsin size. Hayırlı nöbetler.